Lincoln on üç.
Lincoln geçer misin komiserim?
Nasıl?
Geçiyorum ben de Mustafa.
Komiserim.
Lincoln.
Dedim misiniz? O da
otuz üç on.
Olumlu edim olarak geçiyorum.
dört B'den bir Lincoln üç yüz otuz.
Lincoln üç on yirmi yedi on yirmi. on sıfır dört.
Lan bu araba H S O değil değil.
Değil mi? Mustang'miş.
Hadi bakalım. Şunu ben salayım ben.
Arkadaşlar o devriye aracı. O değil.
Kovalamacı da on elli oynat bakalım. Olur. Ay sana ne dedi, ne güzel dedi. Çok doğru söyledi lan. Helal lan sana Enes. YouTube'ya market soygunları nasıl olur mu? Nasıl ya? YouTube'a market soygunları. Kanka hiçbir şey anlamadım. Vallahi anlamadım. Allah affetsin.
Ama açıklasın. Gurubet karı.
Merhabalar memurum.
Sapık ya. Arayıp duruyor. Yok ya, güzel değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhabalar, hoş geldiniz memur hanım.
Hoş bulduk.
Vay vay maşallah maşallah. Hepiniz çok yakışıklı ve hazır askeri gibi maşallah da.
Evet.
İşte sonra başkomiser
Çok fazla değil mi bu?
Ney fazla?
Ne bileyim. Maşallah araçlar falan yakıyor yani.
Ha, öyle. İki ekip daha getireyim mi buraya?
Yok yok.
Ya ya gelsinler.
Yok yok gelmesinler ya. Siz yeter de artarsınız memurum. Güven, güvenmiyor musunuz kendinize lütfen?
Arkadaşlar bunun konu bir ekip daha alayım.
Ordu geliyorlar. E memurum daha da nasılsınız? Hazır mısınız?
Biz hep hazırız. Sen hazır mısın?
Memurum ilk olacak. Ha, umarım
İlk mi?
Hazır, daima hazır.
E, sayılır, ilk sayılır.
Pek de güçlü değil, değişmedi içimdeki masum perim.
Bir şey diyeyim mi sana?
Evet.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş bak. Unutma bunu.
Unutmam memurum.
Murat.
Efendim?
Ne yapıyorsun ya?
İyiyim. Azarınızdan sonra daha iyi.
Ha, battal sandım seni bir an.
<laughs> Yok yok.
İyi, hoş geldin.
Evet ya. Artık ben de bıktım bu şarkı ama güzel.
Vallahi mı?
Hadi şey dinleyelim. Bari on seksen yapacağız.
Nerelerdeydin? Ha, izindeydin. İyi.
Bu dursun.
Neyse.
Dinleriz.
Biz de bir başkomutandan izin isteyek de azıcık tatil yapak.
İnşallah hayırlısı olsun.
İnan ama neye dua ettim ben. Arkadaki arkadaşım başarabilecek mi?
<chuckles> Konuşuruz.
Becerecek becerecek umarım yani güveniyorum kendisine.
Bence yapamayacak.
Bence de yapamayacak.
Ha,
Çaylak mısınız lan?
Ney miyim?
Çaylak mısınız?
Ben profesyonelim.
Bu profesyonelmiş.
Profesyonel mi?
Her türlü delik açılır.
Başkomiserim ben size bir şey diyeyim mi?
De bakalım.
Bence bunlar kırmızı otoparkta tanışıp gelmişler buraya market soyuyorlar.
Aa,
Öyle mi?
Bence öyle.
Kırmızı otopark. Kırmızı otopark mı?
Hmm.
Biz öyle tek günlük adam mıyız memurum yani?
Yani bence o seni satacak gibi.
Ha, iyi, bilmiyorum.
Mesela sen elinde bıçak varken mesela o onu soyarken gidip bıçaklasan mesela parayı alsan ihanet edebilirsin yani.
Doğru.
Yeni tanıştıysanız tabii ama tabii ki de olmaz öyle şeyler yapma yani.
Yok canım, öyle değil.
Öyle yaparsan biz seni vururuz.
Öyle.
Gereksiz bir aksiyon olur. Gerek yok.
Ya şimdi o tür aksiyonlara hiç girmeye gerek yok memurum, biliyor musunuz?
Aynı fikirdeyim.
Yani çatışma matışma yani.
Yok zaten çatışma denmez ona.
Kimse zarar almadan.
Sen bıçaklarsın biz vururuz.
Ne oluyor ki o zaman?
Ya iki saniye falan sürer muhtemelen.
Ölmem mi?
Bilmiyorum artık, o sana bağlı.
Hakkını helal et kardeşim.
Çıkış yapmak istiyor musunuz?
Ee, yapmak yapmak öncemeden şuradan bir sakız alayım üç beş kutu.
Tamam, o sakızı çalma bak.
Çiğneyeceğim.
Hem parayı çaldın hem sakızı çalarsan çok kötü şeyler yaparım sana kovalarken.
Yok, parasını vereceğim ben söz.
Tamam. Bu karbonizer mi sizin?
Adam bir, dokuz numaralı
Evet.
Bir de nizami park etmişler.
market kasası iki yüz on bir durumuna on yirmi üç.
Allah'ım çıldıracağım. Victor bir bizde benim.
Tamam.
İnan ama neye dua ettim ben her gece yine ben.
Plakaya bak.
Adam bir, dokuz numaralı market kasası iki yüz on bir durumuna on seksen başlangıcı siyah spor araç. I C bir vatandaş.
Vivo altmış altı. Beyefendi bölgeden uzaklaşır mısınız?
Alışveriş yapacaktım, şansa bak ya.
Maalesef iyi günler.
<laughs> Alışveriş yapacaktım, şansa bak diye.
Çıkış yaptım.
Başım döner, kafamız ay, dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde.
on numaralı market kasa soygunu iki yüz on bir on seksen başlangıç siyah karbonizar I C bir I C iki vatandaş.
Eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Işıklar hep ışık kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani, eşofman takımı A T M başı. Çok fazla parayı üstümde taşı. Rakamlar yükselir çatılır kaşın.
Chat oy filan yazıyorsunuz tamam mı?
Ey. Çok kafa açma da sigarayı dön.
Vallahi yoksa bir daha kovalamacaya filan karışmam.
Para peşin para meşin yedi yirmi dört. Çözümünü bulurum ben geri yeni gör. Yürüsem bu yüzden dediğimi bölme. Chivas Regal ve de Marlboro Red.
E hiçbir şey yokken bile oy yazın tamam mı?
İsmimde değil bu hayatın Flex, A kalite Biliyorsun adım Batu Flex.
Mesela oha nasıl gaza basıyor.
Bence internette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi attırıyor manitana restart. İstersen al buna tez yaz.
Aynen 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 böyle. İşte istediğim ruh bu ya. Sonra abi niye on ellisin?
Başım döner kafamız Geldiğinde ışık yanar tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde.
Adam iki on seksen on yirmi dört.
Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ekibim seri eri. Get to the fight John Terry. Ey, biç ama deri. Yasaklı ve yüksek aynı yeşil peri. Paris forması Air Max.
Çok şarkı açtı, sesi açmış yine.
Üstümde kola ve çekirdek gibi uyumlu mahallemde fair play. Bulunmaz gelip de T T.
M otuz kod yedi.
Heh. Amına koyayım, oyunu duymuyordum.
yirmi elli sekiz C otuz üç Edim dört on sıfır sekiz.
M seksen konuşuyor. Son kod elli bulunduğum konuma.
Oha küfür etti.
Olmaz benim başkomiserim.
Kısa süreli alttan ayrılıyorum.
Başım döner kafamıza dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar
Niye oraya gitmeye çalıştı ki? Ay nasıl W basıyor. Aynen öyle oğlum. İstediğim motivasyon bu ya. Motivasyon da dinleyebilirdik aslında şeyden.
K altmış dört on kırk.
M seksen tekrar attı.
Açım bu arada. <laughs> Oha chatte konuşuyor. Ya ya.
M kırk beş on iki on sıfır sekiz.
Abi. <laughs> Beril bizi sikti Beril. Ah Beril ah. O adamı da düzeltmiş olduk. Beril ağzımıza sıçtı var ya. Ya abi. <laughs> Mustang yarrağı yedi, dönmüyor arkadan ısırılınca önden ısırılınca. Neyse. Diyorlar ama nedir olay? Oy nasıl siktiler bizi? Hayır oğlum, onları yazmayacaksınız.
Adam bir on sıfır yedi.
Bir de ona çarpsaydı ne gülerdim.
<laughs> Benim de aklımdan o geçti başkomiserim. L S P D! Stop your car!
Oy siren açtı. Bak evet, o mesela güzel bir motivasyon. Oy Mikmastı. Bir şey diyeceğim. Dalga geçiyorsunuz. Vallahi yayın geçmişinden bakar banlarım ben size.
Son iki yüz on bir durumu on seksen siyah.
Ay işte buna oy yazın, işte buna yazın ya. Hem, hem chat'i hype'lıyorum mu bir de, Allah'ım çıldıracağım ya. Oy tehdit etti, aynen öyle. Hayatı kayıyordu biliyor musun? Az daha yavaş olsa hayatı kaymıştı. Diğer polis taça gitti. <laughs> Görmedim onu. Oğlum Beril Beril bilek değil ama demir yok. Beril demir bilek. Hop pazara gidiyorduk. Allah'tan Mustang var altımızda. Yoksa baba pazardaydı. <laughs> İki ekmek aldım. Pazara gidiyorduk vallahi. Bak bir tanesi de Mustang'i tebrik ediyor bak. Oğlum konuşmuyorum sizinle ya. Of çok kalbimi kırıyorsunuz.
Atlayacak.
Atlamadı.
Normalde hep kaybediyordum oradan. Ama baba akıllandı artık. Baba akıllandı artık. Ani fren yaptı. Ben vurmadım. <clears throat> Aa, motorcu izliyordu. Aa! Gel lan buraya. Şu anlık paylaşmayı düşünmüyorum ses bekleme. Siz pit için izin aldınız mı? Kim kimden izin alıyor oğlum? Başkomiserim şuradan bir koysam istesem koyarım. Başkomiser izin alıyor değil mi Omega'dan? Bak onu pitledim, gördün mü? Dünyanın en güzel pitini attım o adama. Oy masumu pitledi. Onun sikim kör oldum. Oha ana bacı dedi. Aa bak bu şarkı da çok güzel. Amına koyayım, sen Raptor musun Mustang, ne yapıyorsun?
Teslim ol artık, teslim ol.
yirmi dakikadır adam kovalıyorum, alsana klip.
O ses Komiserim.
Amına koyayım. Yine şeye gidiyorduk pazara.
Edim iki on yirmi yedi.
Yine pazara gidiyorduk. <laughs>
Şahıslarımın motosiklet.
Gitmedim oğlum pazara. Adamları kaybettiğim zaman pazara gitmiş oluruz. Hüsnü Çoban pazara gidip iki ekmek alıyor, oynat bakalım. Pazardan da ekmek almazsın bu arada.
Soldan mı uçacak? İleriden dönüp soldan uçacak muhtemelen. İki ekmek bir kola.
Lincoln iki kod yedi.
Bak bak Paul Walker'a bak.
Değil mi değil mi? <laughs>
<laughs> Aklım Van Diesel'i gel buraya. Uçacak ne dedim ben? Nasıl biliyorum ama? Ben bizim illegalleri öğrenmişim, öğrenmişim. Harbi diyorum öğrenmişim.
Patates.
O patates bize bak.
Hop. Ah.
<laughs> Lan Murat ne oldu? Kişiler patladı. <laughs> Murat sana ne oldu?
Ah.
<laughs> Oğlum ne oldu sana?
Ne bileyim.
<laughs> Kemerin takılı değil miydi?
<laughs> Takılıydı.
<laughs> Dur bekle. <laughs>